Yaptırabilirsiniz, süresiz sözleşmeliliktir. iki milyon aile, yani şimdi bir anneanne babaanne düşünün. Ee, çocuklarını işe yerleştirmiş, ee, yani onun dinlenmesi gerekirken resmen dadılık yapıyor. Yani bizlerin e, dışarıda olmamızın nedeniyle Sayın Başkanımız, Genel Başkanımız e, izahını yaptı. Bizler çocuklarımızı eve kilitliyoruz. Konuşamayacağım Genel Başkan. Yani ben burada siyaset yapmıyorum. Ama gerçekten pandemi sürecinde biz çok zorluklar yaşadık.
Candan aziz ne var? Evlattır. Çok teşekkür ederim başkanım. Buradan iktidara seslenmek istiyorum. Gelin söz verdiğiniz gibi dört B'lerin kadro sorununu çözün. Kamuda işçi kadrosu dışında istihdam edilen ve kanunda yazıldığı gibi asli ve sürekli kamu hizmetlerini ifa eden bütün çalışanları hizmette geçirdikleri süredeki haklarını da hesaba katarak kanunla dört A statüsüne geçirin. Aileleriyle birlikte milyonlarca mağdur vatandaşımıza bu kürsüden söz veriyorum. İktidar çözmezse ilk sandıkta biz çözeceğiz.